Kutup ışıkları, namı diğer auroralar. Biz insanlar şu kısacık boylarımızla, şu kısacık ömrümüzde böyle haşmetli olaylar gördüğümüzde ilginç tepkiler, diğer bir deyişle reaksiyonlar verebiliyoruz. Peki auroraların oluşmasına neden olan etkenler ve bunlara karşı biz insanların tarihte gösterdiği tepkiler nelerdir? Gelin beraber inceleyelim. Auroraların bilinen en eski kayıtları günümüzden dört bin beş yüz yıl öncesinde Çin'de geçmektedir. Efsaneye göre Fubao adındaki genç bir kadın sessiz bir sonbahar gecesinde el değmemiş topraklarda bir körfezin yanında otururken aniden gökyüzünde akan bir nehir gibi hareket eden sihirli ışık şeritleri görmüştü. Bu kadın daha sonra tüm Çinlilerin babası ve Çin kültürünün öncüsü olduğuna inanılan efsanevi hükümdar Qin Shi Huangdi'nin annesi olacaktı. Yeri gelmişken belirtelim. Çin sözcüğünün bu hükümdarın adı olan Sin'den gelmesi muhtemel. Bu sebeple bazı dillerde Çin yerine Sin denilir. Sadece Çinliler değil, auroraları görebilecek kadar manyetik kutuplara yakın olan pek çok kültürde kutup ışıklarının kültürel etkisini görmek mümkün. Mesela güneyde aborjinler auroraları ateş ve kül ile isimlendirirken, kuzey yarımkürede bir kızılderili halkı olan Kriler ise bu hadiseye ruhların dansı demişlerdir. Asıl hikayemiz memleketimize yakın nispeten sıcak diyarlarda başlıyor. Büyük İskender'in meşhur Doğu Seferi sırasında. Ama önce auroralara neden aurora dediğimizi bulmaya çalışalım. Hint-Avrupa ana dilinde house şeklinde telaffuz edilen ve şafak, doğu anlamlarına gelen bir kelime vardı. Bu kelime Latince'ye önce ausum, sonra aurum olarak geçti. Başlarda asıl anlamı olan şafaktan pek uzaklaşmayıp parlamak anlamında kullanıldı. Sonra anlam genişledi ve şafak, parlak ve altın kelimelerini karşılar oldu. Bu yüzden Romalılar kendi şafak tanrıçalarına Aurora adını verdiler ve biz kutup ışıklarını ifade ederken yine Aurora kelimesini kullanıyoruz. İşte yine bu yüzden altın elementinin sembolü parlamak ve altın anlamındaki aurumun kısaltması olan A U'dur. Anlayacağınız üzere metafizikteki aura da aynı kökten gelmektedir. Kutup ışıkları kuzeyde ve güneyde olmasına göre iki şekilde isimlendirilir. Kuzey ışıklarına Aurora Borealis, güney ışıklarına ise Aurora Australis denir. Az önce Hint-Avrupa ana dilindeki house kelimesinin şafak doğu anlamına geldiğini ve bu kelimeden Aurora'nın türediğini öğrenmiştik. Bahsettiğimiz sözcük çoğu batı dilinin atası olan dilden geldiği için farklı türevleri de mevcut. Örneğin aynı kelime yine Latince'ye doğu anlamını koruyarak Austra şekline geçmiş. Bu yüzden güney ışıkları anlamına gelen Aurora Australis ilginç bir şekilde kökteş iki kelimeden oluşmaktadır. Nerede kalmıştık? Ha, Büyük İskender doğuya doğru sefere çıkmışken ve onun hocası Aristoteles muhtemelen bir böceği dikkatle incelerken Yunan kaşif Pytheas uzun kuzey yolculuğuna çıkmıştı.
Öyle ki söylediklerinden Norveç'e kadar gittiği anlaşılır. Dönüp de gördüğü yerlerde güneşin hiç batmadığını söylediğinde Polybios gibi bazı antik yazarlar tarafından yalanlanacağını nereden bilebilirdi ki? Evet, Pytheas sadece gece yarısı güneşinden bahsetmekle kalmamış, aynı zamanda auroralar hakkındaki anlatılarıyla bu doğa harikalarının Avrupa'da ilgi duymasını da sağlamıştır. Böylece yüzyıllar boyunca insanlar teori üzerine teori atıp kuzey ışıklarının nedenlerini açıklamaya çalıştı. Peki bu doğa harikaları gerçekten nasıl oluşuyordu? Her şey dünyamızdan yaklaşık yüz elli milyon kilometre uzakta bulunan Güneş'te başlıyor. Çoğunlukla güneş lekelerinden başlayan akıl almaz boyutlardaki manyetik fırtınalar kimi zaman güneşten koparak coronal mass ejection yani taçküre kütle atımı denilen olayla yüklü parçacıkların gezegenler arası boşluğa fırlamasıyla devam ediyor. Bu parçacıkların hızı o kadar yüksek oluyor ki dünyaya sadece on sekiz saatte ulaşıyorlar. Size yeterince hızlı gelmediyse ışığın güneşten dünyaya ulaşmasının yaklaşık sekiz buçuk dakika sürdüğünü hatırlatmak isteriz. Bahsettiğimiz yüklü parçacıklar dünyaya ulaştığı zaman dünyanın manyetik alanı adeta bir kalkan görevi üstlenir ve yaşam için çok tehlikeli olan güneş rüzgarlarının yeryüzüne ulaşması engellenir. Güneş rüzgarları bazen öylesine şiddetli olabiliyorlar ki manyetik alanımız bile yeterli olmuyor. Örneğin bin sekiz yüz elli dokuzda yaşanan bir güneş rüzgarı bazı ülkelerde yangınlara neden olmuştu. Yine de kaçak yolcular diyebileceğimiz bazı yüklü parçacıklar dünyanın manyetik alan çizgilerinin birleştiği yerde manyetosferi geçip iyonosferle etkileşime girer. Etkileşimin yüksekliği ve etkileşime girilen parçacıkların türü auroraların rengini belirler. Örneğin partiküllerin niteliğine göre değişmekle beraber oksijen emisyonları yeşil ya da kahverengimsi kırmızı renkler oluştururken nitrojen emisyonları mavi ya da kırmızı renk oluşturur. Belirtmekte fayda var. Auroralar sadece dünyamızda gözlenmez. Örneğin Jüpiter'de meydana gelen auroralar çok daha şiddetlidir. Ayrıca nedeni de uydusu olan Io ile etkileşimidir. Mars'ın bir manyetik alanı olmadığı için aurora görmeyi beklemeyiz. Ancak yapılan gözlemler sonucunda Mars'ta da bölgesel auroraların olduğu ortaya çıkmıştır. Üstelik sadece gezegenler değil, kuyruklu yıldızlarda bile görülmeleri mümkün. iki bin yirmi yılında Rosetta uzay sondası altmış yedi P adlı kuyruklu yıldızda ultraviyole auroralar kaydetmişti. Güneş dışı sistemlerde kaydedilen ilk aurora ise iki bin on beş yılında Lyra takım yıldızında bulunan bir kahverengi cüceye aitti. İşte aurum gibi aurum olan auroraların aurasının hikayesi buydu. Veya daha anlayacağımız şekilde söyleyecek olursak, işte altın gibi parlak olan kutup ışıklarının şafağının hikayesi buydu. Ve böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı ve bizlere destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın.